Şekildeki elektrik devresinde özdeş KLM lambaları şekildeki gibi bağlanmışlardır. Buna göre. Şimdi birinci öncülümüzde X anahtarı kapatılırsa L ve M lambaların parlaklıkları artar diyor. Şimdi burada baktığımız zaman L lambası direkt pili görüyor. Bir elektrik devresinde bir devre elemanı direkt pili görüyorsa bunun potansiyeli değişmiyor demektir. Yani siz orada yukarıda X lambasını, X anahtarını kapatsanız bile L'nin pili görmesini engel olamıyorsunuz. Dolayısıyla L'nin potansiyeli değişmez. Dolayısıyla yukarıda M lambasıyla Reosta da direkt, bakın buradan baktığınız zaman direkt pili görüyor. Dolayısıyla bunların da potansiyel farkı değişmemiş olacak. O zaman bunun doğrusu ne olur? L ve M lambaların parlaklıkları değişmez demesi gerekirdi. Birinci öncül yanlış olur. Y anahtarı kapatılırsa, şimdi Y anahtarı kapatılırsa burada iki tane pil devreye girmiş oluyor. İki tane pil çalışmış oluyor. Bizim için iki tane pil veya bir tane pil çok önemli değil. Burada sadece piller daha küçük bir akım çıkarmaya çalışacak ama sonuç olarak L lambası yine pili görmeye devam edecek. L'nin parlaklığı ne yapmaz? Değişmez. M'nin de parlaklığı değişmez. Çünkü yukarıda M lambası ile Reosta'nın potansiyel farkını değiştirmemiş oluyorum. Buraya bir tane daha pil bağlayarak. Ne olur? İşte önceden diyelim ki sadece yukarıdaki pilden 2I kadar akım çıkıyorsa Y anahtarı kapattıktan sonra bu akımın I'sı buradan gidecek, I'sı buradan gidecek. Yani akımları paylaşmış olacaklar. Yoksa yukarı giden akımda herhangi bir değişiklik olmamış olacak. Ne diyor ikinci öncülde? Diyor ki Y anahtarı kapatılırsa M'nin parlaklığı artar diyor. Hayır, bu da değişmez olacak. Bu da değişmez, bu da değişmez. O zaman ikinci öncül de yanlış oldu. Reostanın sürgüsü sağa kaydırılırsa. Şimdi Reostanın sürgüsü sağ tarafa doğru kaydırılırsa bakın L lambası yine bundan etkilenmiyor. Yani L yine pili görmeye devam ediyor. Yani burada L'nin parlaklığı değişmez. Ama sonuç olarak yukarıdaki bakın şu nokta ile şu nokta arasındaki potansiyel farkı ben yine değiştirmiyorum. Fakat buradaki direnci azaltıyorum. Çünkü burada lambanın direnci var. Bir de burada Reostanın şu kadarlık bir direnci var. Reostayı sağ tarafa doğru kürürseniz Reostanın direnci azalmış olur. Yani buradaki direnci azaltmış olursunuz. Buradaki direnç azalırsa tabii ki buradaki potansiyel fark değişmediği için I çarpı R'den direnci azalttınız. Buradan daha fazla bir akım çektiğimizi düşünebiliriz. M lambasının parlaklığı artar diyebiliriz. Doğru cevap yalnız 3 olmuş olur. Hoşçakalın.